6-7 kilometrelik bir yürüyüşümüz var. Önce düz gidiyoruz ufak ufak rampalarımızla. Daha sonra 1 kilometre, son 1 kilometresi patikadan dik iniş var. Orada çalı çırpı var arkadaşlar dik inişte. 1 kilometrelik bir inişte Şeker Kanyon'una ulaşacağız. Araç bizi Şeker Kanyon'da bekleyecek zaten. Sorusu olan varsa cevaplayabilirim. Evet, doğa kuralları hakkında yürüyüşle ilgili genel bilgileri vereyim yine ben size. Ayak izimizden başka hiçbir şey bırakmıyoruz. Kesinlikle yerlere çöp atmıyoruz. Bu doğal üründür deyip gene atmayın arkadaşlar. İnsanların çöp gördüğü yere çöp atmak gibi alışkanlığı var. O yüzden kesin ona yapamaz. Hayvanlara müdahale edemiyoruz artık.
O doğanın parçası zaten.
Onun dışında öncünün önüne geçmeyin, altçının gerisine düşmeyin. Öncü şunu göndereceğim Sar. Evet, ben artçı geleceğim. Sorularınız olursa söylersiniz. Çiçek toplamak isteyenler, çiçek toplamayı bilmeyenler varsa söyleyeyim. Bizde ihtiyaç molasıdır çiçek toplamak.